Biraz sesli konuş. <laughs>
<laughs> Ne var?
Evet, Nurgül bugün oyun parkına geldi.
Evet. Açamamıştık şimdi geldiğimizde. Hadi. İlk bundan koyuyorum.
<laughs>
Arkadaşlar.
Bir sürü at, daha fazla at, biraz daha. Oo, çok aldın. Nasıl taşıyorsun onları? Sıra sıra at böyle tek tek. Oo, geldi. <laughs> Yavaş. Kız dur, yüzüme attın.
<laughs>
Evet. Hadi gel.
Şimdi arkadaşlar.
Şu büyük kaydıraktan kayabilir misin?
Arkadaşımdan
Zıp zıp tramboline bin. Evet. Biraz daha hızlı.
daha
Yapabilecek misin?
yapayım.
<laughs> Dur şuradan çekeyim, daha rahat çıkarsın.
Koy.
Yavaş düşme. Hadi gel. Gel bir de şu kaydıraktan kay.
Tamam.
Hadi çık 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 çık. Aferin kız.
Arkadaşlar 1, 2, 3. Şimdi
Hadi bir daha.
gelin arkadaşlar, burası gerçekten. Gel.
Ben oraya gelemem ama dur çıkmayı deneyeceğim. Bir saniye. Aa, buradan çıkabilirim. Geliyorum. Aha geldim.
Biraz zıp yapıyorum.
Evet, içine girdik şu an. Evet, aşağı.
Arkadaşlar pencere.
Hoppa.
Arkadaşlar.
Evet, pencereden bakıyoruz şu an.
Evet bakın.
Çok güzel.
Bir de tavuk var yani bak.
Evet. Oo, evet, yukarı birisi top koymuş. Tam da şurada. Yeşil bir top. Evet, buradan geçebilecek misin?
Evet.
Hadi bakalım, ben de geliyorum. <laughs> Bekle, tut kamerayı tut.
Gel.
<laughs> Kaldı. <laughs> Dur. Ciddi uzaktan çek kız, ağzıma soktun. Şu an telefonu ağzıma soktun Nurgül. Hadi gel.
Ay ay sen tut. Arkadaşlar bu tünel.
Aha, köprü gibi bir yer var.
Evet şöyle gösterelim.
Evet, geç.
Tünel.
Geç bakalım, ben de geliyorum.
Oturdu. Dinlenmek için koymuşlar herhalde bunu da.
Evet. Belki şey oynarken evcilik.
Evet, şimdi kaydıraktan Nurgül'ü itelim. 1, 2, 3. Yavaş. Şimdi beni çek. Çekebilecek mi?
Ay.
Dur. Al tut tut. <laughs> Hadi çık bakalım. Al bakalım. Al. Geliyorum.
Arkadaşlar annem geliyor. 1, 2. Gelin. Bu karanlık bir yere girdik arkadaş.
Evet, sanki tünel gibi değil mi?
Evet.
Baksana çok karanlık.
Evet, çok karanlık.
Burası kaydırağın altı ve toplar var.
İpler var arkadaşlar. Bir şey buldum. Şey bu.
Ne bu?
Ismak değil şeyi.
Evet, ıslak mendilin. Pis kızım bu. Bunu niye aldın eline? <laughs> Evet, kafamı vurdum.
Ay kafamı vurdum. Gel.
Nereden çıkacağız?
Arkadaşlar bakın bu yazıda
Çıkışı bulamıyoruz.
çıkış orada. Çıkış bakın arkadaşlar tünele bu üste çıkarken alt toplar var gördüğünüz gibi.
Evet. O bas.
Burada da bir bağcık takmışlar.
Yok. İpler kopmuş.
İpler.
Çocuklar kopartmış galiba. Evet, çıkışı bulduk.
Çıkış burada. Arkadaşlar bir tane daha bulduk.
Evet, hadi zıpla bakalım orada da.
Daha zıplamam çünkü. Arkadaşlar.
Birazdan süremiz doluyor, haberin olsun.
Tamam. Arkadaşlar şöyle bakın.
Evet, çekelim mi böyle?
Bir de arkadaşlar şöyle çocuklarımız var. Size fırlatmak çok isterdim ama şöyle fırlatıyorum.
<laughs> At at, kameraya doğru at, bana doğru değil.
Tamam.
Evet, geldi. <laughs> Hadi bay bay yap, kapatalım.
Arkadaşlar kanalımızda ay arkadaşlar şunu göstereyim. Bu çalışmıyor.
Evet, çalışmıyor. Önceden çalışıyordu, şimdi çalışmıyor.
Evet. Kadın açıyor burada bir tane kadın çalışıyor.
Çok terledi, çok çok çok.
Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza like atmayı unutmayın. Çok seviyorum. Bay bay.